Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte online kafa toplu bir çekiliş yapacağız. Ee, hemen çekiliş yapacağım hesabı göstereceğim arkadaşlar. Ee, gerçekten çok güzel bir hesap. Şimdi göstereyim ben bir hesabı size. Arkadaşlar e, çekilişe katılmak için e, yorumlara katılıyorum yazıp kanala abone olmayı ve like atmanız gerek arkadaşlar. Zaten bir e, uygulama var bende. Onu görüyorum kim like atmış, kim atmamış, kim abone olmuş, kim olmamış. Gerçekten hepsini görüyorum arkadaşlar. Bir dakika. O yüzden yani e, kendi kararınız. İsterseniz yapmayın ve katılmayın arkadaşlar. Benim için bir sakıncası yok. E, evet arkadaşlar, hesabım bu. Göstereyim. Bir dakika, yirmi on pin, on pin kaldı. Arkadaşlar bakın, e, Tsubasa ve şey var arkadaşlar, görünüm hilesi değildir. Tsubasa şimdi diyeceksiniz ki satışı niye üç milyon? Çünkü arkadaşlar bakayım hala kalmış mı? Yani buradan yok ya, şimdi satamayacağım. Arkadaşlar ben bunu indirimde aldım. Zaten görünüş hilesi kafalarda oluyor. Ben maskelere gidiyorum. Arkadaşlar bu da elli bin. Zaten Scorpion'da elli bine satıyor. Arkadaşlar en güzel yeri geldi ve Deadpool var. Gerçekten çok güzel bir hesap arkadaşlar. Sezon da bittiği için yirmi taş geldi. Dediğim gibi e, bir dakika bakayım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi like atıp abone olup yorumlara katılıyorum yazmalısınız ki bu hesap çekilişe katılasınız arkadaşlar. E, dediklerimi eğer yapmazsanız katılamazsınız arkadaşlar. Bir de ben size ayakkabıları falan da göstermedim. Zaten sanırım hiç ayakkabı bile yok yani. Sadece iyileri bıraktım. Çünkü arkadaşlar Deadpool indirime girince ben biraz böyle nasıl diyeyim yani para yoktu, ben de sinirlendim, markette sattım aldım. O yüzden arkadaşlar ücretsiz çarkımızı hemen çevirelim. Ücretsiz çarkı da çevirdik arkadaşlar. on dört bin sekiz yüz altmış değil, on sekiz bin sekiz yüz altın geldi. Bakalım yüz faizlik bir bonusumuz da olmalı sanırım. O da olursa otuz yedi bin altı yüz gelecek sanırım. Aynen.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi like atıp abone olup ve yorumlara katılıyorum yazmanız gerek. Eğer yapmazsanız katılamazsınız. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi nasıl diyeyim? Bu, ben bu çekilişi e, bir kanala atacağım. Zaten siz şu an izliyorsunuz. Arkadaşlar, eğer bu videoya e, elli like gelirse elli like hemen çekilişi açıklayacağım arkadaşlar. Hemen açıklayacağım. Yani saniyesinde elli like olunca saniyesinde yani kim kazandı söyleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkürler. Ee, e, dediğim gibi çekilişe katılmak için e, yorumlara katılıyorum yazıp like atıp ve abone olmalısınız. Şimdilik benden bu kadar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.